Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda e, şey e, tamamlayıp evi tamamlayıp muhtemelen o şu e, kaleye e, keşfetmeyi düşünüyorum. Her neyse e, Minecraft Hardcore serisinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Her neyse şimdi e, e, şunu kırarsak mu, e, muhtemelen birkaç tane, aşağı yukarı otuz kırk tane odun çıkar ve e, evi tamamladığını düşünüyorum. Bu arada güneş de batması aslında az kalmış. O yüzden e, hiç vakit kaybetmeden şu evi bir tamamlayalım. E, tamamladıktan sonra şu kaleyi bir keşfederiz diye düşünüyorum. Dur, çok sesini açtım. Şimdi iki, e, dört. Allah, hava kararacak gibi ya. A- aslında acilen yatak yapmam lazım. Kaç oldu? altı yedi. Yok, bunu kıramayacağım. E, hemen şunları yapalım be. E, otuz iki tane e, odunumuz oldu. Şimdi hava da kararıyor yalnız. Bir tane crafting table yapsam. Vallahi biraz hazırlıksızız maalesef. Hatta çok hazırlıksızız maalesef. Vallahi gece ol olmak üzere. Düşmanlar çıkacak. Daha evi tamamlamadım. İşte bu kadar hazırlıksız olursak maalesef sonu böyle olur.
Valla akşam oldu ama. Hatta gece oldu. Yok ya, ben ikinci bölümde de tamamlayamayacağım. Daha çok fazla item, item lazım. Itemları muhtemelen e, üçüncü bölümde falan anca tamamlarım diye düşünüyorum. Şunları iki yapsak. Şundan da kaz. Ben cidden e, salağım ya. Yok yine kıracağız ya. Ben ben harbi salağım ya. Bu arada e, sizden özür diliyorum bu arada. Birazcık ağzımı bozduğum için. E, ben böyle bu arada ağzımı birazcık bozduğum için sizden özür diliyorum bu arada. Çünkü ben gerçekten salağım bu arada. Böyle bu kadar hazırlıksız e, hazırlıksız şey yaptım. Vallahi şeyler buraya geliyor vallahi. Vallahi şeyler buraya geliyor. Vallahi vallahi buradan çıkamayacağım ya. Çünkü e, etrafım kapalı. E, zombiler buraya da gelecek. Arka taraftan e, ka- nasıl kaçacağım ki? Vallahi hiç planım yok vallahi. Vallahi seri çok uzamayacak gibi sanki ya. Vallahi game over olabilir yani. Vallahi sabah olmasına da daha çok var ya. Daha gece yarısı bile olmadı neredeyse. Vallahi şu an ne yapacağım cidden bilmiyorum. Cidden şeyim vallahi. Şimdi kılıç yapsam. Kılıç yapsam garanti olur mu? <clears throat> Ya çok yaratık var ya. Ya çok yaratık var. Çok yaratık var. Arka taraftan kaçsam. Vallahi o zaman ikinci bölümde burada vallahi biraz ayva yedik gibi sanki ya. Arkadan kaçsam işe yarar mı emin değilim.
Arkadan kaçmam da mantıklı mı emin değilim. Vallahi ben ne yapacağım cidden bilmiyorum. Acaba ee, sonlandırsam mı acaba ikinci bölümü? Vallahi ben iki, ikinci bölümü sonlandırayım ya. Evet, e, Minecraft Hardcore serimizin ikinci bölümü şimdi bu kadar. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.